Bana bak, fazla uzağa gidemez. Koşun.
Ne yapacağız şimdi peki?
Hadi dede ya hadi. Heh, çalıyor. Oley.
Mehmet Ağa'nın telefonu, buyurun.
Alo Maho. Çok acil araba lazım diye çok önemli.
Mehmetcan sen misin?
Benim.
Bak hayatta olmaz. Ben ağamgilleri bekliyorum. Yani şuradan şuraya hareket etmem ne mümkündür.
Çok önemli diyeyim size Maho.
Hiç kusura bakma Mehmetcan, gelemem.
Ya Maho bak hayırlı bir iş.
Hayırlı derken yani bir mi hayırlı?
Hem siyah hayırlı hem herkes hayırlı. Gelince anlatırım, çabuk gel.
Ey tamam tamam. Bunlar çıkana kadar ben hemen gider gelirim.
Şirin sen burada kal.
Neden?
Ya bir şey lazım olur, ne bileyim telefon çalar.
Hamiyet abla sorarsa ne diyeceğim?
Şeyde. Arka mahallede futbol maçı varmış, oraya gittiler de.
Ben yalan konuşamam ki.
Girdiği için Beşir'in.
Of.
Feride! Feride! Feride!
Hemşerim buradan gelinlikli bir kız geçti mi?
Yok, görmedim.
Bana bak Feride, siz şuradan gidin bak.
Biz nereden gidelim?
Siz de şu köy yoluna bakın da gelin. Koşun koşun.
Hayırdır? Gene ne işler açtın başıma vallahi Mehmetcan, nereye gidik bir söylese diye.
Devam et sen, anlarsın birazdan.
Ya tamam anladık da yani ne yapacak onu söyle bari.
Hızlan biraz Maho, hayırlı bir iş diyeyim size.
Ha bak öyle deyince tabii akan sular duruyor. De ben buraları bir yerden hatırlayacağım ama...
Bas gaza Maho, bas işte.
Hadi Mehmetcan hadi ne olursun geç kalmayın.
Bacım gelinlikli bir kız geçti mi buradan?
Bilmiyorum, görmedim vallahi.
Ne yaptınız, var mı bir şey?
Karşı mahalleye baktık, yoklar. Ne arıyorsunuz hemşerim? Bacımı arıyoruz. Gelinlikli. Bu tarafa doğru geldiydi. Ha, gördüm gördüm. Bu tarafa gitti.
Hadi ne olursun hadi.
Çeşme orada galiba.
Ne olur Mehmetcan geç kalma ne olursun.
İşte orada. Dur burada, dur burada. Çabuk gel. Git. Çabuk gazlama, gazlama.